Türkmenistan'la devam ediyoruz. Devlet Başkanlığı görevini 19 Mart'ta bırakmaya hazırlanan Gurbanguli Berdimuhamedov artık Türkmen Meclisi'nin başkanı olarak devam edecek. Berdimuhamedov'un yönetiminde geçen 15 yılda Türkmenistan'da yaşanan gelişmeleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Asıl mesleği diş hekimliği olan Gurbanguli Berdimuhamedov 1997'de Türkmenistan'ın ilk devlet başkanı Sapar Murat Türkmenbaşı'nın yönetiminde yer aldı. Türkmenbaşı'nın ölümünden sonra Şubat 2007'de devlet başkanlığı seçimlerini kazandı. 2007, 2012 ve 2017 seçimlerinden zaferle çıktı, tam 15 yıl iktidarda kaldı. Kendisine 2010 yılında Türkmen dilinde koruyucu, gözetleyici anlamına gelen ve Türkmen halkının sırtını yasladığı Arkadağ unvanı verildi. Onun döneminde Türkmenistan barışçıl bir politika izledi ve tarafsızlık ilkesini sürdürdü. Komşularıyla ve özellikle Birleşmiş Milletler'le çok iyi ilişkiler geliştirdi. Türk Devletler Teşkilatı'na gözlemci olarak dahil oldu. Uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yaptı. Dünyada ilk 5 sırada yer alan Türkmen gazının pazar payının artırılması için çalıştı. Bunun için yeni petrol ve gaz işletme tesisleri kuruldu, boru hatları döşendi. Türkmen mavi yakıtının Avrupa'ya gönderilmesi noktasında ilerleme kaydedildi. Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan doğalgaz boru hattı inşaatı projesi ve Türkmenistan, Afganistan, Pakistan güzergahı boyunca elektrik hatlarının döşenmesi projesi uygulama aşamasına girdi. Ülkede kendi kendine yeterli bir ekonominin oluşturulması amaçlandı. 2021 yılında Türkmen ekonomisi %6,2 oranında büyüdü. Aşkabat beyaz bir mermer şehir olarak yeniden kurulurken ülke genelinde yeni havalimanları, otoyollar, hastaneler, okullar, limanlar ve yerleşim alanları inşa edildi. Hazar Denizi kıyılarında Avaza Turizm Bölgesi kuruldu. Türkmen lider görev süresini doldurmadan görevi bırakacağını açıkladı ve seçim kararı aldı. Kendisinin görevi bırakacağı 2022 yılı da halkın Arkadağlı çağı olarak ilan edildi. 19 Mart Cumartesi günü Oğuzhan Sarayı Kabul Merkezi'nde devir teslim töreni düzenlenecek.